Arzu? Ne oldu?
Yok bir şey.
Sinem nerede peki?
Reşat Hoca'nın yanında.
Sinem, hoca.
Ali, otur istersen.
Sinem yok değil mi öyle bir şey?
Mehmetcan lösemi.
Nasıl lösemi ya?
Nasıl yani? Hiç mi kızmadı? Hiç. Ben de anlamadım. Müzeyyen teyze.
Efendim Mehmet canım.
Annem ne zaman gelecekmiş?
Vallahi bilmiyorum ki, anneannelere uğrayacakmış öyle dedi.
Niye gitmedin onunla? Beni apar topar tıkadı buraya. Kendi fırladı gitti.
Vardır annenin bir bildiği. Acıktınız mı? Annen yemek bırakmıştı.
Yok, ben annem gelince yiyeceğim.
Sinem, şu önemli dediğin konu hangisiyse söyle artık kızım.
Evet kızım, söylesene, ne oldu?
Bunu söylemesi çok zor.
Biz aslında Ali ile ilk başta hiç kimseye hiçbir şey söylememeyi düşünüyorduk.
Sonra sakla sakla nereye kadar saklayacağız?
Sonra dedik ki yani herkesin bunu bilmek hak. Hepinizin bunu bilmesi.
Bilmesi ve ona göre davranması. Çünkü hepinizin desteğine ihtiyacımız olacak.
Hepinizin desteğine ihtiyacımız var. Hepinizin çok desteğine ihtiyacımız var. Mehmetcan hasta.
Lösemi.
Ne diyorsun sen ya, saçmalama.
Saçmalamıyorum anne. Keşke saçmalasam.
Bilmiyorum Mehmetcan. Söylemeyeceğiz. Yani ne kadar saklarız, nereye kadar saklarız bilmiyorum ama söylemeyeceğiz.
Moral. Moral derler hep böyle işte. Zamanlarda yani işte. Moralini yüksek tut, aman moralinizi yüksek tutun bize. Hep öyle öğrettiler ya. Ben bilmiyorum ama moral nasıl yüksek tutulur, ne yapılır bize hiç öğretmediler yani, anladın mı? Onun kürsüsü yok yani.
Yavrum benim yavrum.
Ne yapacağım anne?
Oynayacağız ana.
İçimiz zırıl zırıl kan ağlasa da oynayacağız.
Ya öğrenirse?
Of. Ne bileyim işte öğrense de oynayacağız. Soğuk algınlığı diyeceğiz. Geçecek diyeceğiz işte. Ne bileyim lösemi olan çocuklar da iyileşiyor diyeceğiz. Ne ölümü ya diyeceğiz. <laughs> Bilmiyorum ki. Akıl mı kaldı bende ya?
Oğlum.
Erken teşhiste şansı çok büyük biliyorsun değil mi?
Tabii canım, erken teşhis hani ne bileyim ya, Sinem hemen müdahale etmiştir değil mi?
Hem Mehmetcan çok inatçıdır, sen de biliyorsun.
Karamsar olmak için çok erken.
Moralini yüksek tutmak zorundasın dostum. Tamam, çok ağır bir yük. Ama sen de ağır bir adamsın. Sen de koskoca bir ağasın ya. Moralini yüksek tutmak zorundasın. Mehmetcan'ın sana çok ihtiyacı var.
Hatta Sinem'in de çok ihtiyacı var. Bu şartlar altında evlenmemiz ne kadar doğru sence?
Bilmiyorum.
Beklemeliyiz.
Ya biz beklemesine bekleriz de. Karnındaki de bekler mi?
Karnım burnumdayken nikah kıyılsın istemem ama sen de biliyorsun doğru olmadığını.
Ya biliyorum da sen şey gibi geliyor sanki.
Ne gibi? Beni karnımda bebekle ortada bırakmışsın gibi mi?
Yani gibi.
Yapma Ali ya. Mehmetcan çok hasta. Senin üzerinde çok yük var. Böyle bir durumdayken hiç doğru değil. Bu kadar mutsuzluğun üzerine bir mutluluk kurulamaz. Beni habersiz bırakma.
Tamam.
Ne yapacak ah? Nasıl yapacak? Hani Allah bazen kullarını imtihan edermiş ya bu dünyada. Bu nasıl imtihan? Sen söküp alacaksan ciğerimi, saracaksan başına musibet. O çocuk günden güne eriyecek gözümün önünde. Buna imtihan diyeceksen. Bu nasıl imtihan?
Kim geçmiş ki bu imtihandan ben geçim?
Bilmeyeyim Esma, bilmeyeyim. Hiçbir şey sorma bir. Kalbim teklediğinde dua ettim Allah'a hep. Allah'ım dedim, birkaç gün uzat ömrümü. Çünkü yeni kavuştum torunuma dedim. Allah'ım böyle mi kabul edecekti benim duamı? Benim ömrümü uzatacak, torunumu elimden mi alacaktı? Ay dilim kopaydı da etmeyeydim o duayı.
Sus ağam sus. Daha fazla günaha gireceksin.
Bak, bir çocuğa dedesinin ölümünü anlatırsan, dedesinin, hatta anasının babasının ölümünü de anlatırsan, ama kendi ölümünü küçücük bir çocuğa, Memocan'a nasıl anlatırsan? Ha?
Aptal mısın sen? Cevap versene. Hiç mi kafan çalışmıyor? Hiç mi hesap kitap bilmiyorsun?
Baba?
Bu işlerin bir sırası var. Önce dedeler gider, sonra torunlar.
Babacığım, hayrola kiminle konuşuyorsunuz?
Nur, Azrail'le konuşuyordum. Gözünün önünde ben varken Mehmetcan'ın başında ne işi var onun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.